Merhabalar güzel insanlar. Bugün sizlerle beraber karışım problemini işleyeceğiz. Hazırsanız hemen başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar önce basit bir örneği anlatarak başlayalım. Daha kolay olacaktır öyle konuyu anlamak. on iki gram tuz ile sekiz gram su karıştırıldığında oluşan karışımın tuz oranı ve su oranını sormuş bana. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. on iki gram tuzum var, sekiz gram suyum var. Ben bu ikisini karıştırırsam toplam ağırlığım ne kadar olur? yirmi gram. Peki benden tuz oranını istemiş. Tuz ağırlığım ne kadar? on iki. O zaman bu karışımın tuz oranı on iki bölü yirmidir. Güzel. Hemen su oranı da bulalım. Yine toplam ağırlığım değişmediği için yirmi toplam ağırlık. Suyun ağırlığı ise sekiz. Bunlar arkadaşlar yirmide on iki ve yirmide sekizdir. Ama karışım problemlerinde bizden istenen şey yüzdelik dilimi. Yüzde kaça tekabül ediyor bu? Şimdi bu tarz sorularda da arkadaşlar biz bu bölmeyi aslında tam bilirsek, okuyabilirsek soru çok kolay olacak. Mesela yirmide on iki ise yüzde kaçtır diyorum. O zaman bunu aşağı yüz yapacak şekilde yazacağım. yirminin yüz olabilmesi için kaçtan genişletmem lazım? beşte. beşte genişlettiğimde burası yüz, burası da altmış olur. Demek ki şu karışımın tuz oranı yüzde altmışmış. Yani şöyle yazabilirsiniz. yüzde altmışmış tuz oranı. Hemen şuna girelim. İsterseniz geriye kalan sudur deyip yüzde kırk yapın. İsterseniz aynı çözüm yöntemi tekrar deneyelim. yirmide sekiz ise yüzde kaçtır diyeceğim. Burayı yine yüz yapabilmek için beşten genişletiyorum. beş kere yirmi yüz, beş kere sekiz kırk. O zaman karışımın su oranı da yüzde kırktır. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Güzel. Altta tersinden git demiş. Yüzdesini vermiş, ağırlığını istemiş. Tuz oranı yüzde otuz olan. Hmm. seksen gramlık tuzlu su karışımında tuz miktarı ne kadardır? Kaç gramdır? Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Toplam ağırlığı ne kadar? seksen gram. Bunun yüzde kaçı tuz? Yüzde otuzu. O zaman bunun yüzde otuzu tuzmuş diyorum. Hemen bakalım kaç grama tekabül ediyor. Sıfırlar gider, sadeleşirler. sekiz kere üç yirmi dört gramı tuzmuş bunun. Hemen suyu da bulalım. Yine seksen gramın. Eğer yüzde otuzu tuz ise geriye kalan yüzde yetmişi, yüzde yetmişi de sudur arkadaşlar. Hemen yine şunlar gider. sekiz kere yedi elli altı gram. İsterseniz toplayın arkadaşlar, seksen gram edecektir. Şimdi bunu karışımı genel olarak formüller üzerinden işleyeceğiz biz arkadaşlar. Nasıl yani? Şöyle basit basit formüllerimiz olacak. Bunların hepsini sonradan bir formül üzerinden toplayacağız arkadaşlar ama karıştırmamak için böyle basamak basamak gideceğiz. Tuz oranı yüzde x olan A gram tuzlu su ile tuz oranı yüzde y olan B gram tuzlu su karıştırılmış. Oluşan karışım bu. Formüle dökeceksek, dökeceksek arkadaşlar şöyle olacak. Formül çok basit aslında. Ağırlık çarpı oran diyeceğiz. Bunun ağırlığı ne kadar arkadaşlar? A gram. A çarpı oranın kaç? X.
Artı. Şuradaki ağırlığım toplama arkadaşlar artı şuradakine göre belirleniyor. Çünkü karıştırıyoruz ikisini. Ağırlığım kaç? B gram. Oranım kaç? Y. Eşittir. Şuraya. Burası ne demek arkadaşlar? Ağırlığım şu iki ağırlığın toplamı olur artık. Çünkü A gramla B gram karıştırdım. Oranım da Z'ymiş. Aslında ana formülümüz bu arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili bir örnek çözelim. Son alttakine bakalım. Hemen şuraya örneğe bakıyorum. yüzde yirmisi tuz olan on sekiz kilogramlık tuzlu su ile yüzde kırkı tuz olan on iki kilogramlık tuzlu su aynı kapta karıştırılırsa. Hemen karıştıralım arkadaşlar. O zaman ağırlık on sekiz dikkat ederseniz. Tuz oranı yüzde yirmi artı. Ağırlığım yüzde, ağırlığım on iki kilogram, tuz oranım yüzde kırk eşittir. Toplam ağırlık on sekize on ikiyi topladım. otuz, oranım bilmiyorum x olsun. Hemen arkadaşlar birer tane sıfır silebilirsiniz. Çarpmayı ayrı ayrı çarpıp sonradan toplayıp otuza bölmektense birer sıfır siliyorum ben. iki kere on sekiz otuz altı artı dört kere on iki kırk sekiz eşittir üç tane x'miş. kırk sekiz otuz altı daha toplarsam arkadaşlar yetmiş seksen dört eşittir üç x. üçe böldüm üçe böldüm. seksen dördü üçe bölersem arkadaşlar x eşittir yirmi sekiz çıkar. Bu kadar basit aslında. İkinci özelliğimiz neymiş? Tuz oranı, A gram tuzlu su ve şeker oranı. Arkadaşlar dikkat ederseniz aynı gibi görünüyor. Ama burada tuza tuz vermiş, tuza şeker vermiş. Nasıl yapacağız? En sonunda bizden hangisini istemişse ona göre yapacağız arkadaşlar. En sonunda bizden tuzu mu istemiş? O zaman tuz üzerinden gidiyorum. Ağırlığım kaç? A çarpı oranım X artı ağırlığım kaç? B gram çarpı oran kaç arkadaşlar? Y değil. Benden tuzu istediği için bu ağırlığın içinde tuz var mı? Yok. Çünkü olsa yazmak zorundaydılar. Yazmamışlar. O zaman tuz oranım sıfır diyorum. Eşittir toplam ağırlığım çarpı oranım. Güzel. Hemen soru üzerinde görmeye çalışalım. Görelim arkadaşlar. Şeker oranı yüzde yirmi. Şöyle görünsün. Olan altmış gram şekerli su ile tuz oranı yüzde kırk olan yirmi gram tuzlu su karıştırılırsa oluşan karışımın tuz oranı. Arkadaşlar şu bilgiye göre gideceğiz her zaman. Hemen alıyorum şu bilgiyi. Benden tuz oranı istemiş. O zaman ilk ağırlığım kaç gram? altmış çarpı tuz oranı kaç bunun? sıfır. Niye? Çünkü bize şeker oranı vermiş. Tuz olsa içinde tuz oranı da budur de, demek zorundaydı. O yüzden tuz oranım sıfır. Artı ikinci ağırlığım ne kadar? yirmi gram çarpı oranım kaç? yüzde kırk. Zaten belirtmiş tuz oranı yüzde kırk demiş. Eşittir. Toplam ağırlığım yirmi, altmış da seksen gram çarpı x diyorum. Burası zaten sıfır arkadaşlar gider. Şu sıfırla şu sıfır da gider. Sadeleştiriyorum hemen. sekize böldüm bir, sekize böldüm beş. beş kere iki on eşittir.
X. Demek ki bu karışımın tuz oranı yüzde on olurmuş arkadaşlar. Devam edelim diğer özelliklerle. Tuz oranı, şeker oranı, şeker oranı. Az evvelkinin aynısı arkadaşlar, değiştirmiş. Burada şeker oranı benden istediği için ağırlığım A çarpı oranım sıfır. Dikkat ediyorsunuz buna. Artık artı. Ağırlığım B, oranım Y. Çünkü şeker oranı, şeker oranı dikkat ederseniz Y eşittir toplam ağırlığım çarpı oranım. Hemen bir yine örnek üzerinde görelim. Şeker oranı yüzde on olan yirmi dört gramlık şekerli su ile tuz oranı yüzde otuz olan on iki gramlık şekerli su karıştırılıyor. Oluşan karışımın şeker. Hemen şuraya bakıyorum. En sonunda benden şeker yüzdesini istemiş. O zaman başlıyorum. İlk ağırlığım yirmi dört çarpı şeker oranı yüzde onmuş. Hemen şeker oranı da yazıyorum. Çünkü sonunda şeker oranını istemiş. Artı. İkinci ağırlığım on iki çarpı şeker oranım var mı? Yok. Çünkü tuz oranı vermiş arkadaşlar. Şeker olsa söylemek zorundayız. sıfır. Eşittir. Toplam ağırlığım on iki, yirmi dört daha otuz altı çarpı x. Zaten burası sıfır gider. on ikiye böldüm iki. on ikiye böldüm üç. iki kere on yirmi eşittir üç x'ten x eşittir yirmi bölü üç. Tuz oranı yirmi bölü üçtür. Buna dikkat ediyorsunuz. yüzde yirmi bölü üçtür bu arada. Hemen bir sonraki özelliğe bakalım. Tuz oranı. Tuz. Tuz oranı. Hmm, burada bir farklılık var arkadaşlar. Nasıl? Burada direkt tuz eklemişim. Tuz oranı vermemiş. O zaman nasıl yapacağız? Ağırlığım A çarpı oranım X. Tuz oranı. Sonunda da tuz oranı istediği için oranını çarpabilirim. Artı ağırlığım B. Peki bunun tuz oranı kaç? yüzde yüz arkadaşlar. Niye? Çünkü direkt tuz ekliyorum. Tuzun içinde su veya başka bir madde olamaz. Olsa belirtmek zorunda. Direkt tuz atıyorsam tuzun tuz oranı yüzde yüzdür. Eşittir toplam ağırlığım çarpı oran. Hemen örnek üzerinden görüyoruz arkadaşlar. Tuz oranı yüzde yirmi olan kırk gramlık tuzlu su karışıma sekiz gram tuz ilave ediliyor. Buna göre oluşan yeni karışımın tuz oranı yüzde kaçtır? Hemen bakıyoruz. İlk ağırlığım kırk çarpı oranım yüzde yirmi. Art ikinci ağırlığım sekiz. Direkt tuz ilave ettiğim için tuzun tuz oranı yüzde yüzdür. Eşittir toplam ağırlığım kırk sekiz çarpı oranım. Hemen sadeleştirme yapalım arkadaşlar. sekize böldüğümü düşünün. altı, sekize böldüm bir, sekize böldüm beş. beş kere yirmi yüz artı burada da yüz var. Eşittir altı x. iki yüz eşittir altı x'ten her tarafı altıya bölersem yüz bölü üç eşittir x olacak. yüzde yüz bölü üç olur arkadaşlar oranım. Devam ediyorum.
Tuz oranı B gram şeker tuz oranı. Az evvelkinden ufak bir farkı var. Buraya şeker eklemişim. Bu defa tuz eklememişim. Arkadaşlar ağırlığımı aldım. Artık formül basit. Oranım yüzde x çünkü tuz oranı istemiş. Burada tuz oranı vermiş bana. Artı ağırlığımı biliyorum B çarpı şeker ilave etmişim arkadaşlar. Şekerin tuz oranı yüzde kaçtır? sıfır. Eşittir hemen toplam ağırlığım çarpı oranım. Hemen örnek üzerinden yine görelim arkadaşlar. Şeker oranı yüzde altmış olan yetmiş litrelik şekerli su karışımına otuz litre tuz ilave edilirse oluşan karışımın şeker yüzdesi kaç olur? Benden en son hangisini istemiş? Şeker yüzdesini hemen bulalım. İlk ağırlığım yetmiş çarpı şeker oranım yüzde altmış. Sonunda şeker istediği için, istediği için şeker oranı hesaplıyorum. Artı ikinci ağırlığım otuz çarpı tuz ilave etmişim. Tuzun şeker oranı yüzde kaçtır? Sıfırdır. Eşittir toplam ağırlığım yetmiş, otuz daha yüz çarpı x diyelim. Zaten burası sıfır arkadaşlar. Şuradaki bir sıfır, bu sıfırı, bu sıfırı da şu sıfırı götürünce yedi kere altı kırk iki eşittir x olacaktır. Oranımız. Hemen bir sonraki özellik. Tuz oranını eklemişim. B gram su ilave etmişim. Tuz oranını istemiş benden. Hemen aynısı arkadaşlar. Benzeri daha doğrusu. Ağırlığım çarpı oranı. Tuz oranı, tuz oranı. Artı, pardon arkadaşlar. Artı ağırlığım B gram. Eklediğim şey su. Su ekliyorsam suyun tuz oranı yüzde kaçtır? Sıfır. Farklı bir şey olsaydı vermek zorundaydı. Eşittir. Toplam ağırlığım çarpı oranım. Hemen örnek üzerinde görelim tekrardan. Asit oranı yüzde yirmi beş olan kırk litrelik bir asitli su karışımına kaç litre su eklenirse? Hmm, hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Yine benden asit oranı istemiş. Şöyle yapıyorum. Asit oranım yüzde yirmi beş kırk gram. Ağırlık çarpı oran. Artı ben buna kaç litre su ekleyeyim demiş. X litre su ekledim diyelim. Arkadaşlar eklediğim suyun asit oranı yüzde kaçtır? Sıfır. Çünkü su eklemişim sadece. Eşittir. Yeni ağırlığım kaç oldu? kırk vardı. X de ekledim. kırk artı X oldu. Oranım yüzde kaç olsun demiş? Yüzde on olsun demiş. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Zaten burası sıfır gider. Buradaki bir sıfır, buradaki bir sıfırı götürsün arkadaşlar. dört kere yirmi beş yüz eşittir kırk artı x. kırkı bu tarafa atarsam altmış eşittir x. Demek ki altmış litre su eklemem lazım tuz oranının yüzde on olabilmesi için. Devam ediyorum bir sonraki özellikle. Şeker oranı yüzde x. Şeker oranını yine istemiş. B gram su buharlaştırılırsa arkadaşlar buharlaşan bir şey azalır. O yüzden çıkarma işlemi yapacağım. Önceki ağırlığım A çarpı oranım X. Şeker oranını vermiş. Eksi ne kadar buharlaştırdım, ne kadar ağırlık gitti benden? B çarpı oranım kaç? Arkadaşlar buharlaşan şey sadece sudur. Unutmayın şeker buharlaşmaz. O yüzden buharlaşan şey su olduğu için suyun şeker oranı yüzde sıfırdır. Eşittir. Toplam ağırlığım artık A eksi B çarpı oranım.
Çok güzel. Hemen örnek üzerinde görmeye çalışalım. Şeker oranı yüzde altmış olan sekiz yüz gramlık bir şekerli su. Karışımdan kaç gram buharlaştırılmalıdır ki şeker oranı yüzde seksen olsun? Hemen hesaplayalım arkadaşlar. Ağırlığım altmış. Pardon sekiz yüz. Ağırlığım sekiz yüz. Çarpı oranım yüzde altmıştı. Eksi. Ben bundan bir şeyler çıkartacağım. Ne çıkartacağım? X gram çıkartacağım diyelim. X gram buharlaşsın. Buharlaşan şey neydi? Su. Suyun şeker oranı yüzde sıfır. Eşittir. Toplam ağırlığım artık sekiz yüz eksi x oldu. Toplam oranım da hemen arkadaşlar kaç olsun demiş bana? seksen. Burası zaten sıfır. Şu sıfırlar gitti. sekize böldüm, sekize böldüm on. on kere altmış altı yüz. Eşittir sekiz yüz eksi x'ten eksi eksi buraya altı yüzü buraya atarsam x'in iki yüz gram olması lazım. Yani iki yüz gram suyu buharlaştırırsam yeni oranım yüzde seksen olur. Bir sonraki özelliğe geçiyorum hemen. Şeker oranı vermiş. B gram tuz ilave edilmiş. Şeker oranı C gram da şeker ilave edilmiş. Üçlü karışım bu. Burada nasıl yapacağız? Direkt hemen şöyle en son hangisini istemiş benden? Şekeri. Arkadaşlar ağırlığım A. Oranım X. Şeker oranı vermiş. Artı ağırlığım B çarpı eklediğim şey ne? Tuz. Tuzun şeker oranı yüzde kaç? sıfır. Artı ağırlığım C. Eklediğim şey şeker. Şekerin şeker oranı yüzde kaç? yüz çarpı yüz. Eşittir toplam ağırlık A artı B artı C çarpı oranım diyorum. Formül bu şekil. Hemen örnek üzerinde görelim yine. yüz yirmi gram un, yüz seksen gram tuz ve iki yüz gram şekerin oluşturduğu bir karışımın yüzde kaçı tuzdur? Hemen arkadaşlar şöyle yapalım. İlk ağırlığım şöyle geniş geniş yazıyorum. yüz yirmi çarpı ağırlığın cinsi ne? Un. Unun tuz oranı yüzde kaçtır? sıfır. Artı. İkinci ağırlığım ne? yüz seksen. Eklediğim ağırlık ne? Tuz. Tuzun tuz oranı yüzde kaç? yüzde yüz. Artı üçüncü ağırlığım iki yüz gram. Eklediğim şey şeker. Şekerin tuz oranı yüzde kaçtır? sıfır. Eşittir toplam ağırlığım. yüz yirmi, üç yüz, iki yüz daha beş yüz. Çarpı oranım. Oranın ne olduğunu bilmiyoruz. Hemen bulalım. Burası sıfır zaten arkadaşlar. Burası da sıfır. Hemen şu iki sıfırları sadeleştirelim. yüz seksen eşittir beş x'ten her tarafı beşe bölersem arkadaşlar x eşittir otuz altı çıkar. Demek ki bu karışımın oranı otuz altıdır. Bunu farklı şekilde de bulabilirsiniz arkadaşlar. Oran orantıdan da bulabilirsiniz. Toplam ağırlığım beş yüz. beş yüzde kaçı tuzdur? yüz sekseni. O zaman yüzde kaçı tuzdur deyip bulabilirsiniz bu şekilde de. Devam ediyorum arkadaşlar sorularla.
Bu nota arkadaşlar her zaman dikkat edin. Zaten soruları çözerken hep belirttim. En son oluşan karışımdan neyin yüzdesini bizden istiyorsa biz ona göre hesap yapacağız. Su oranını istiyorsa su, şekeri istiyorsa şeker, tuzu istiyorsa tuz. Hemen bakalım sorumuza. Şeker oranı yüzde on beş olan iki yüz gramlık meyve suyu ile şeker oranı yüzde on olan üç yüz gramlık meyve suyu karıştırıldığında elde edilen karışımın şeker oranı. Benden en sonunda şeker oranını istediği için her şeyi şeker üzerinden düşüneceğim. Başlıyorum. İlk ağırlığım ne kadar? iki yüz gram. Çarpı şeker oranı yüzde on beşmiş. Artı şeker oranı yüzde on olan üç yüz gram. üç yüz gram ekliyorum. Şeker oranı yüzde onmuş. Eşittir. Toplam ağırlığım artık beş yüz gram oldu. Şeker oranım x olsun. İkişer tane sıfır hepsinden silebilirim. iki sıfır, iki sıfır, iki sıfır sildim. iki kere on beş otuz. Artı üç kere on otuz eşittir beş x. altmış eşittir beş x'ten her tarafı beşe bölersem x eşittir on iki olur arkadaşlar. Bu karışımın şeker oranı on ikiymiş. Buna bakalım. En sonunda benden hangisini istemiş? Karışımın su oranını. Buna dikkat edelim. yüzde altmışı tuz olan kırk gram tuzlu su. Ağırlığım kırk gram. yüzde altmışı tuzmuş. Benden su oranını istiyor. O zaman geri kalanı hesaplayacağım ben. Yani yüzde kırkını hesaplayacağım. Çünkü yüzde altmışı tuzsa yüzde kırkı sudur. Artı neyi ekliyorum ben buna? seksen gram ekliyorum. Eklediğim şey tuzlu su ile yüzde yetmişi su olan. yüzde yetmişi suymuş. Ben hemen sulu kısmı yazıyorum zaten direkt. Eşittir. Toplam ağırlığım seksen, kırk daha yüz yirmi çarpı oranı istemiş benden. bir sıfırı silebilirim her taraftan. dört kere kırk yüz altmış artı yedi kere seksen beş yüz altmış eşittir on iki tane x. Topladım arkadaşlar. altı yüz yedi yüz yirmi eşittir on iki tane x. Her tarafı on ikiye bölersem altmış eşittir x olur. Yani karışımın su oranı yüzde altmış olur arkadaşlar. Devam edelim. Biraz daha Ö S Y M'nin sevdiği tarz sorular, şekilli sorularla devam ediyorum. Şekildeki boş havuza A musluğundan her dakikada dört litre su. A'dan dört litre su akıyor. B musluğundan her dakikada altı litre su akıyormuş. Güzel. Klorlu su akıyor. A'dan akan su yüzde on, B'de akan su yüzde otuz klorludur. Arkadaşlar bunun yüzde otuzu, bunun da yüzde onu klorluymuş. Güzel. İkisi birlikte açılıp boş havuz doldurulduğunda havuzdaki klor oranı yüzde kaç olur? Bu tarz sorularda arkadaşlar şöyle düşüneceksin. Şimdi havuzun kaç litre olduğunu bilmiyorum. Ama havuz kaç litre olursa olsun oran değişmeyeceği için bir saat içinde havuz olsun diyorum. Bir saat içinde bu arkadaş dört litre su akıtır. Klor oranı yüzde kaç? on. Artı. Bu arkadaş altı litre su akıtır. Klor oranı yüzde kaç? otuz. Eşittir. Toplam ağırlığım on litre. Klor oranı bilmiyorum. Zaten benden bunu istiyor. Her taraftan bir sıfır siliyorum. Burada dört kaldı. Artı altı kere üç on sekiz eşittir. X'ten top, topladım. yirmi iki eşittir X olur. Klor oranı yüzde yirmi iki olurmuş arkadaşlar.
Devam edelim bir sonraki soruyla. Kahve oranı ağırlıkça yüzde kırk sekiz olan X gram kahve süt karışımı ile kahve oranı yüzde yetmiş iki olan Y gram kahve süt karışımı karıştırılıyor. X Y'den küçükmüş. Hmm, hemen şöyle yapalım arkadaşlar. X gram ağırlığım var. Bunun yüzde kaçı kahve? kırk sekizi. Bir de Y gram ağırlığım var. Bunun yüzde kaçı kahveymiş? yüzde yetmiş ikisi. Şimdi şöyle diyelim arkadaşlar. X Y'den küçüktür demiş. Hmm, böyle biraz zor bir bilgi. Şöyle yapalım. X Y'den küçükse yani X'in ağırlığı Y'nin ağırlığından azdır demek. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Ben önce şöyle düşüneceğim. Bu ikisi eşit olsaydı, X ile Y eşit olsaydı, o zaman oranın bu ikisinin tam ortası olurdu arkadaşlar. Toplamlarının yarısı. Yani X'e eşit olsaydı şöyle bir şey olacaktı. Oranın direkt kırk sekizden yetmiş ikiyi topladım. yüz yirmi ikiye böldüm altmış. Oran bu olurdu. Eğer X'in ağırlığı Y'nin ağırlığından azsa oranın buraya yakın olacak. Çünkü Y daha fazla ağır. Y ağır bastığı için oran buraya yaklaşacak. Eğer X ağır olsaydı oranın bu tarafa yaklaşacaktı ama bu soruda Y daha büyüktür demiş. Yani Y daha ağırdır. O zaman oranın altmıştan yetmiş ikiye yaklaşacak. altmıştan büyük olacak. O zaman hangisi olabilir? altmış iki olabilir. Gelelim son sorumuza arkadaşlar. Bu iki bin on dokuz T Y T sorusu arkadaşlar. Çıkmış sınav sorusu. Hemen bakıyorum. Deniz, Eylül ellerindeki yumurtalara ve her birinin içinde altmış mililitre yağ bulunan şişelerdeki yağları aşağıdaki verilen sıra ve oran ile karıştırarak birer saç maskesi karışımı elde ediyorlar. Şöyle yapalım arkadaşlar. Deniz ve Eylül diye iki şey tutacağım. Bakalım neleri karıştırıyorlar bunlar. Bir miktar badem yağı. Badem yağı diyelim şuna. Ee, başka ne karıştırıyorlar? Kullanılan badem yağının yüzde kırkı kadar argan yağı. Argan yağı ve son olarak argan yağının yüzde yetmiş beşi kadar e, ya da yüzde yetmiş beşi kadar da zeytinyağı. Zeytinyağı. Şimdi arkadaşlar şöyle diyelim. Bu tarz sorularda her zaman bir miktar demiş ya, bu bir miktarı ben yüz x olarak alıyorum. yüzün katı olsun ki yüzdelerini almak kolay olsun. Badem yağı konulan argan yağı, e, pardon argan yağı konulan badem yağının yüzde kırkıymış. O zaman burası kırk x olur arkadaşlar. Aynı şekil ya da yüzde yetmiş beşi kadar zeytinyağı demiş. O zaman burası da yetmiş beş x olur. Buraya kadar bir sıkıntımız yok. Güzel. Her yetmiş mililitrelik yağ karışımı için bir yumurta kullanılıyor. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Şöyle not ediyorum. yetmişe bir yumurta. Bunu birazdan kullanacağız. Bakalım kaç mililitrelik yağımızı elde, yağ elde ediyoruz. Her birinde yalnızca iki çeşit yağın bulunduğu bu iki karışım elde edilirken Deniz bir şişe argan yağının tamamını kullanmış. Arkadaşlar burada bir bilgi vermişti bize, ellerindeki yumurtalar ve her birinin içinde altmış mililitre yağ bulunan. Demek ki şişelerin her biri altmış mililitre alıyor. Eğer ben bir şişe argan yağı kullanıyorsam şuraya şöyle yazayım. Deniz olsun bu.
Bu arkadaşlar diğeri kimdi? Eylül. Eylül olsun. Deniz altmış mililitre argan yağı kullanıyor. Arkadaşlar yüzde kırk denk gelmişse altmışa kaç denk gelir? Hemen şöyle hesaplayalım. Burası iki iken burası üçtür. Burası iki iken buranın üç olabilmesi için iki kere kaç yüzdür? elli. O zaman üç kere elli buraya yüz elli diyor. yüz elli gram da badem yağı kullanmış bu arkadaş. Arkadaşlar Deniz toplamda kaç gram yağ kullanmış? Hemen onu da şuraya yazalım. yüz elli, altmış da iki yüz on gram yağ kullanmış Deniz. Şimdi Eylül'ü bulalım. Eylül ise iki şişe zeytinyağının tamamını kullanmış diyor. Hemen iki şişe zeytinyağını hesaplayalım. altmış mililitreden iki şişe yüz yirmi mililitre eder mi? Buraya kadar bir sıkıntımız yok. yüz yirmi mililitre zeytinyağı kullanmışsa kaç litre badem yağı kullanılır? Onu bulacağız. Bu veya bunu kullanmak zorundalar ya. Bunu kullanırken badem yağı ve zeytinyağını kullanırken badem yağını hesaplıyoruz ayrı ayrı. Şimdi yetmiş beşe yüz gelmişse dikkat ederseniz burası üç kere yirmi beş, burası dört kere yirmi beş, üçe dört gelmiştir. O zaman burayı üç kabul edersem üç kere kırk oran orantı yapıyorum arkadaşlar. Yani anlatmak istediğim şey şöyle. yetmiş beşe yüz gelirse yüz yirmiye kaç gelir? X gelir diyorum. İçler dışlar çarpımından üç, dört, yüz altmış gelir burada arkadaşlar. O zaman Eylül dediğimiz arkadaş da yüz altmış gram badem yağı, yüz yirmi gram zeytinyağına iki yüz seksen gram yağ kullanmıştır. Şimdi ilk bilgimize gidelim. yetmiş grama bir yumurta denk geliyor. yetmiş litre, mililitre. O zaman iki yüz yirmi, iki yüz on mililitreye kaç yumurta denk gelir arkadaşlar? Hemen bunu yetmişe bölüyorum. üç yumurta buradan. iki yüz seksen mililitreye kaç yumurta denk gelir? Bunu yetmişe bölüyorum hemen. yetmişe bölersem dört yumurta denk gelir. O zaman toplamda üç artı dörtten ben yedi tane yumurta kullanmış olurum arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler.